Herkese selam arkadaşlar, ben Fakir. Arkadaşlar müthiş bir video ile tekrardan karşınızdayız. Sakın ekran başından ayrılmayın arkadaşlar. Çünkü bu bölüm zengin oluyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben demir kasaya gireceğim. Zengin altın kasaya girecek.
E tabi zenginim sonuçta fakir kardeşim.
Ve Herobrine de Ruby kasaya girecek.
En güçlüsü Ruby. <laughs>
Evet arkadaşlar, gerçekten çok heyecanlıyım. Bakalım en iyi hazineler hangimize çıkacak? Bence demir hazine biraz böyle çok pahalı görünmese de en iyi şeyler bana çıkacak eminim.
Sen öyle san fakir, altının yanında hiçbir şey. Asıl Ruby'nin yanında ikisi de hiçbir şey.
Göreceğiz bakalım, göreceğiz. Hazır mısınız arkadaşlar? Hazırsanız şimdi kasamıza giriyoruz. Hadi bakalım. Arkadaşlar kasaya girmeden önce eğer bu tür videoların devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım, like atıp abone olan herkes yorum adını yazsın. Şimdi kasamıza giriyoruz, hadi. İşte açtım arkadaşlar. İnanamıyorum. Kasa gerçekten kameralar tarafından korunuyor. Çok ama çok dikkat etmemiz lazım. Zengin Herobrine görüşürüz.
Görüşürüz fakir kardeşim. Hadi çabuk acele et, görüşürüz.
Tamam ya tamam, Allah Allah, niye acele ettiriyorsun Herobrine ya, Allah Allah. Neyse arkadaşlar, tamamdır. Olamaz, şimdi aşağı atlayacağım. Yükseklik korkum var biliyorsunuz. Hop güm, tamamdır. Ha, bu ne lan? Direkt bir sandık çıktı. Hadi bakalım silah olsun. Evet arkadaşlar bir vektör geldi. Fena değil, halledebiliriz. Açtım burayı. Ne çıkacak? Ne çıkacak? Olamaz. Arkadaşlar her yerde tuzaklar var. Şuradaki su birikintisini atlamamız lazım. Bunu başarabiliriz arkadaşlar. Hadi bakalım, hop. Harbiden atladık be. Yaşasın. Olamaz. Olamaz. Ne oluyor lan? Arkadaşlar şuna bakın. Şuradaki elektrikli teller çok kötü elektrik çarptırdı. Şuna bakın ya. Olamaz, çok kötü elektrik çarpıyor. Neyse arkadaşlar. Şimdi buraya nasıl çıkacağız? Kesin buralarda bir yerde bir şey var. Hemen şöyle bir bakalım. Hı, bu ne lan? Arkadaşlar şuna bakın. Bir tane asansör koymuşlar. Asansör blok. Tamamdır. Hadi bakalım gidiyoruz. Hop. Tamam be, yes. O ne lan? Ender Golem çıktı. Al bakalım sana Ender Golem. Bu da tamamdır. Olamaz, aşağı atlıyorum. Anneciğim. Arkadaşlar şimdi nasıl çıkacağım ki buraya? Of ya. Hemen şuralara tekrar bakalım. İşe yarayacak bir şeyler var mı? Ya da bir asansör, ne bileyim ya. Allah Allah, şöyle bir bakalım şuralara arkadaşlar. Ha, bu ne lan? Arkadaşlar bir tane trambolin çıktı. Tamamdır, bu işimize yarar. Hadi bakalım. Zıp zıp fakir. Hadi arkadaşlar zıplıyoruz. Kanguru gibi. Hop, şimdi başaracağız. Hadi bakalım, işte başardık, yaşasın be. Hemen şu mermimizi de değiştirelim. Açıyorum kapıyı, kimse var mı orada?
Ha? Olamaz. Arkadaşlar aşağıda lavlar var, çok dikkat etmemiz lazım. Hemen şuraya da atlayalım, tamamdır. Şunu da açtık mı? Lan sen de nereden çıktın? Al lan sana, al bakalım sana, al sana. Tamamdır arkadaşlar. Olamaz. Silver dövüşçü çıktı. Bakalım burayı da açıyorum. Kimse var mı orada? Alın bakalım. Ha? Burada kimse yokmuş. Şimdi ben buraya nasıl atlayacağım arkadaşlar? Olamaz, olamaz. Bir dakika. Arkadaşlar şuraya bakın. Sadece şu iki sıra beyaz. Diğerlerinin hepsi gri, böyle değişik renkli. Ha, bu ne lan? Arkadaşlar şurada bir basamak daha var. Bir dakika. Şöyle birazcık yaklaşalım şuraya. Olamaz. Arkadaşlar gördünüz mü? Burada gizli bir basamak varmış. Tamamdır. Şimdi buradan oraya atlıyoruz hazırsanız. Harbiden bu kasa çok iyi korunuyormuş. Hadi bakalım, hop. Tamamdır arkadaşlar. İçeride ne var lan? Oha, o ne? Arkadaşlar içeride bir mini golem var. Pek mini değil ama yapacak bir şey yok. Arkadaşlar çok dikkatli olmamız lazım. Hemen şöyle açalım. Anneciğim, mini golem orada. Olamaz, korkmaya başladım. Al bakalım sana. Olamaz. Gel buraya golem. Al bakalım sana golem. Al lan sana. Olamaz arkadaşlar. Bu golem harbiden çok tehlikeli. Al bakalım sana. Tamamdır. Son anda vallahi ya. Beni aşağı uçuracak diye çok korktum ha. Neyse arkadaşlar. Tamamdır. Hazırsanız devam ediyoruz. Burayı da açtık. Ha? Burası nereye gidiyor? Anneciğim aşağıda bir sürü lav var. Arkadaşlar şuraya atlamamız lazım. Hemen şu balçık bloğundan atlayabiliriz. Hadi bakalım, hop. Tamamdır, başardık. He, onlar ne lan? Olamaz. Arkadaşlar kasanın koruyucuları bunlar. Allah sana, al bakalım sana. Uzaktan ateş edelim. Başka türlü bunları var ya hayatta yenemeyiz. Al bakalım sana, tamamdır. Şimdi ne yapacağız? Olamaz. Aşağıda elektrikli demirler var. Lavlar var. Bir de spike'lar var. Burada bir şey yok mu arkadaşlar? Şöyle bir bakalım ya. Olamaz, bu ne lan? Şuna bakın. Gizli gizli basamaklar var. Hemen atlıyoruz şöyle. Demek ki buralarda da var arkadaşlar. Bakalım işte burada. Tek tek hepsini deneyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Anneciğim korkmaya başladım. Başka nerede var ya? Nerede var başka? Arkadaşlar buralarda bir yerde de olması lazım ya. Yoksa buradan oraya hayatta atlayamayız var ya. Hadi hadi. İşte bulduk vallahi, bunu da bulduk. Tamamdır. Geriye bir şey kalmadı. Hemen şöyle de atlayalım. Bakalım başka var mı arkadaşlar? Şöyle biraz daha bakıyoruz. Neyse, buna gerek yok. Buradan atlayabiliriz. Uf, ayağım acıdı. Tamam, ben iyiyim. Hazırsanız galiba burası kasanın kapısı. Hazırsanız giriyoruz. 1, 2, 3, hop açtım. Kimse var mı? Ha? Bu ne lan? Arkadaşlar şuna bakın. Olamaz. Yanlışlama çerçevelere ateş ettim ya. Vay be, demir setler çıktı. Hem de tümü var arkadaşlar, şuna bakın be. Müthiş valla. Tamam, o kadar fazla zengin olmamış olabiliriz ama bunlar da işimize yarar bence, öyle değil mi? Hadi şunları hemen şöyle giyelim arkadaşlar. Şunları da tamamdır. Şöyle alalım. Tamamdır arkadaşlar.
Ha, burada bir sandık var. Acaba sandığın içinde ne var? Hazırsanız bakıyorum. Bu ne lan? Bir dakika. Kamera monitör diyor. Arkadaşlar, kasanın girişinde kameralar var diye acaba orayı mı gösteriyor? Hemen bakalım. Vay be, şuna bakın arkadaşlar. Zenginle Herobrine burada.
Herobrine, bu kamera hareket ediyor. Evet zengin, görebiliyorum dostum.
Tabii ki de hareket ediyor. Bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Müthişmiş vallahi ya. Harikaymış bu ha.
Yoksa fakire bir şey mi oldu Herobrine? Yok yok, fakire bir şey olmamıştır. Olamaz olamaz.
Nasıl da korkuyorlar. Neyse, daha fazla endişelendirmeyelim arkadaşlar onları. Hazırsanız gidiyoruz. Hadi bakalım. 1, 2, 3. Hop. İşte geldim.
Fakir kardeşim, vallahi sana bir şey olacak diye çok korktuk ha. Evet vallahi fakir. Kamera kendi kendine hareket etti. Biz de dedik vallahi fakir herhalde öldü dedik he.
<laughs> Yok ya, daha neler. Tabii ki de o kamerayı ben hareket ettiriyordum. Aşağıda kamera monitörü buldum, işte burada.
Vay be fakir, aklımızı aldın ha. Vallahi fakir aklımızı aldı da aklım çıkıyordu lan.
Neyse, tamamdır. Hadi bakalım zengin, sıra sende abi.
Tamamdır, hemen gidiyorum. Evet arkadaşlar, hazırsanız altın kasasına giriyoruz. Harbiden çok heyecanlıyım. Bakalım bize ne tür güvenlikler hazırlamışlar. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Vay be, fakirin üstündeki demir set iyiymiş ha. Neyse tamamdır, her yer sarı sarı. Hadi bakalım, olamaz, aşağıda su var. Atlayalım bakalım, balıklama, hop tamamdır. Ha, burası ne lan? Olamaz. Yoksa bu şifreli kapı mı? Bir kapı da burada var. Hı? Bir de burada sandık var. Biri hayaletler için diyor. Ne diyorsun ya? Olamaz. Bir AKM çıktı, bir de Sonic silah çıktı. Bunlar işimizi görür arkadaşlar. Ama yani hayaletler için olan ne anlamadım. Sonic silah herhalde hayaletler için. Yoksa karşımıza hayaletler mi çıkacak? Hemen şöyle bakalım. Ne? Olamaz, bu kapı şifreli değilmiş ki. Anneciğim, o yükseklik ne arkadaşlar? Şuna bakar mısınız? Çok yüksek valla. Çok dikkat etmemiz lazım. Galiba ilk önce buraya gireceğiz. Hadi bakalım, açıyorum. Anneciğim hayalet alın size, hayaletler alın size. Tamamdır. Ulan bir vuruşta kaç tane öldürdüm. Al bakalım sana da tek attım hepsine. Olamaz. Harbiden çok korktum ha. Neyse arkadaşlar, burada bir sandık var, hemen bakıyoruz. Elitra mı? Bir kanat çıktı. Arkadaşlar nasıl yani? Tamam, galiba şimdi anladım. Buradan aşağı süzülerek gideceğiz. Hazırsanız atlıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, bakalım nereye gideceğiz? Anneciğim lan o ne lan anneciğim, arkadaşlar çok kötü korkuyorum. Bu ne böyle? Olamaz. Kocaman bir dev çıktı.
Seni ezeceğim.
Beni ezecek misin? Al lan sana, nasıl beni ezersin? Al bakalım sana, al sana, tamamdır. Arkadaşlar devi hallettik. Vallahi çok korktum. Öldün mü lan, öldün mü? Olamaz ya. Bakalım şu kapının ardında ne var? Hemen giriyoruz arkadaşlar, hazırsınız. 1, 2 ve hop girdim. Ha? Bunlar ne? Olamaz. Lan arkadaşlar zengin olduk. Şunlara bakın, altın elmalar. Şuna bakın, altın külçeler. Oha! Burada da altın set var. Hemen alalım şöyle altın setimizi. Biz zenginiz oğlum. Tabii ki de bize altın çıkacak. Hemen şöyle de alalım. Vay be, bir de altın elma çıktı arkadaşlar. Şunları da alalım. Oha! Altın büyücü sopası çıktı. Bu ne lan? Arkadaşlar o neydi öyle? Bir de altın oyuncak çıktı, inanamıyorum. Tamamdır, şunları hemen şöyle giyelim. Hop, müthiş olduk arkadaşlar. Şunu çıkaralım arkadaşlar. Şunu girelim. Tamamdır. Hemen şunları da deneyeceğiz. Harbiden çok güzel şeyler çıktı. Bakalım. Oha, altından oyuncak. Vay be, harbiden süperiz arkadaşlar. Hazırsanız gidiyoruz. Fakir ve Herobrine çok kıskanacak. Hop. İşte geldim.
Ha, zengin, bu sen misin? Vay be, altın zırhın süpermiş.
Evet abicim ya, harbiden çok iyiymiş.
Daha onunla da değil. Bakın bir altın kılıç, şöyle de bir altın silah ve böyle de bir altın büyücü sopası çıktı. Nasıl kullanılıyor tam bilmiyorum ama öğreneceğim. Hatta altın bir elma ve şöyle bir altın oyuncak çıktı.
Oha, altın oyuncak mı? Vay be. Süper havalı bir şeye benziyor ha.
Harbiden zengin ha. Abi onu bana hediye etsene.
Dur biraz düşüneyim fakir. Pışık yağlı kaşık hayatta da hediye etmem, tamam mı? Bu benim, ben buldum.
Of ya of, tamam zengin abi tamam ya. Of ya, çok kırdın beni.
Bana ne fakir, bana ne? Hadi Herobrine, sıra sende dostum.
Tamam bakalım, iş başına o zaman. Evet bakalım arkadaşlar, en kral hazine bende. Şuna bakar mısınız ya, en iyisi Ruby bence.
Ya tabii Herobrine tabii. Sen hayal dünyasında yaşamaya devam et.
Bence de en güzel benimki.
Ya fakir bir git oğlum ya. Üstüne demir set giymişsin, güzel diyorsun ya. <laughs> Harbiden bu fakir var ya tam bir sersem arkadaşlar. Tamamdır. Hadi bakalım gidiyoruz. Olamaz, karşımıza neler çıkacak. Alici biraz korkmuyor değilim. Ama korkumu yeniyorum. Hop güm, tamamdır. Hem bir kapı çıktı. Burası da bir yere gidiyor. Burası da koridora gidiyor. Neyse. Vay be arkadaşlar, uzaylı taramalı silah çıktı. En sevdiğim. Buradan mı gitsek buradan mı? İlk önce şu kapının arkasında ne var onu görelim, tamam mı? Açıyorum. Kimse var mı? Kimse yok mu? Olamaz. O ne lan? Kırmızı aslan. Ruby aslan çıktı. Al bakalım sana Ruby aslan. Olamaz. Arkadaşlar bu kasayı Ruby aslan koruyormuş. Neyse. Tamamdır. Öteki taraftan gidecekmişiz demek ki. Hemen şöyle.
Olamaz, nereye gidiyor lan burası? Burası çok dar. Ha, işte bir kapı. Hemen açıyorum hop. Kurt adam mı? Al sana bir de ağaç adam. Bir siz eksiktiniz. Buradan geçemezsiniz ki. Alın bakalım size. Alın bu size. Olamaz. Arkadaşlar buradan geçemiyor. Olamaz bak lan. Bana vurursun sen ha. Al bakalım sana. Herobrine sana bedelini ödetir. Allah Allah arkadaşlar bunlar kafayı yemiş. Ha? Burası nereye gidiyor? Hemen bakıyoruz. Olamaz. Arkadaşlar burada çok dikkat etmemiz lazım. Şöyle şu kapıyı kapatalım. Bir dakika. Burası niye böyle çıkıntılı ki? Allah Allah arkadaşlar şuna bir bakalım. Olamaz. Lan bu hareket ediyor. Arkadaşlar çok garip burası. Çok dikkat etmemiz lazım. Olamaz, bu da hareket ediyor. Hop tamam, burası ile birleşti. Vay be, nasıl yapmışlar lan burayı böyle? Arkadaşlar çok dikkat etmemiz lazım. Vallahi ben lavlardan korkmam ama yine de düşersek harbiden yanarız he. Şöyle gidelim. Tamamdır. Bakalım burası nereye gidiyor? Hop şöyle atalım. O ne lan? O ne lan öyle? Olamaz. Ben bu kadar büyük bir örümcek görmemiştim. Al sana büyük örümcek. Al bakalım sana. Anneciğim biraz korkuyorum. Al bakalım sana. Tamamdır. Arkadaşlar onlar ne öyle? Oha, bir Ruby set. Harbiden çok heyecanlıyım. Şöyle atlayalım. Hop güm, tamamdır. Olamaz. Ruby setim oldu. Vay be, bence hepsinden daha güzel. Şuna bakar mısınız? Önce sen gel. Ondan sonra sen gel. Bir de sen varsın. Hadi bakalım. Bir de sen gel. Hop. Arkadaşlar hemen ilk önce şunları giymek istiyorum. Vay be. Arkadaşlar nasıl oldum? Bence çok yakıştı. En güzeli benim oldu. Siz kimi seçeceğinizi iyi biliyorsunuz. <laughs> Tamamdır. Sırada bu kılıç var. Hemen bu kılıcı da alalım. Gel sen buraya kazma. Tamamdır. Sırada sen varsın, bir ruby taşı buldum. Yes be. Zengin, fakir. Hadi şimdi bana meydan okuyun. <laughs> Hazırsanız gidiyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3. Hop. İşte geldim.
Herobrine dostum, o üstündeki Ruby set mi?
He evet, nasıl sandınız ki?
Vay be Herobrine, bu kadar güzel bir şey çıkacağını hiç tahmin etmemiştim ha.
Tabii edemezsin fakir, çünkü senin üstündeki demir zırh. <laughs> Demir zırh, ruby zırhı nereden anlasın ya, Allah Allah. Hele altın zırh. <laughs>
Ulan Herobrine, bir dalga geçmediğin kalmıştı, onu da yaptın ha. Alacağın olsun.
Yaparım oğlum, yaparım. Arkadaşlar görmüyor musunuz? Sizce en güzel zırh hangimizin olmuş? Şuna bakar mısınız? Fakir serseminde demir zırh var. Zengin serseminde altın zırh var. Bende de ruby zırh var. Hepinizin yorumlarını bekliyorum.
Evet arkadaşlar, sizce en iyi hazine, en güzel hazine hangimizin? Yorumlara yazmayı sakın unutmayın.
Evet arkadaşlar, bana oy vermeyi sakın unutmayın.
Yok yok, sakın fakir oy vermeyin. Bana oy verin.
Yok arkadaşlar, bunları boş verin, bana oy verin.
<laughs> Hey Allah'ım ya. Arkadaşlar bu tartışma vallahi sabaha kadar devam eder ha. Siz yorumlara kimi yazacağınızı çok iyi biliyorsunuz. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videoyu sevdiyseniz ve bu tür videoların devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok çok seviyoruz. Kendinize cici bakın. Hoşçakalın.